Evet, Mehmet Ali Akben'in açıklamalarını ekrana getirdik yeniden. Kısa bir mola verildi, kahve molası. Bu sırada biz de konuklarımızla zirvenin nabzını tutuyoruz. Nasıl geçiyor, neler anlatılıyor, bunlara ilişkin değerlendirmeleri paylaşıyoruz. Yine yanımızda bir konuğumuz var. Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı bizlerle birlikte efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor sizin için zirve?
Evet, sabahleyin başladı. Gerçekten finansın geleceği gerçekten önemli. Sabahleyin hem Sayın Bakanımızın teşrifleriyle beraber diğer taraftan da sermaye piyasası, işte sigortacılık düzenleme kurulu, bankacılık düzenleme kurulu gibi düzenleme kuruluşlarının başkanlarının da aynı şekilde görüşlerini ve gelecekle ilgili planlarını, hedeflerini dinledik.
Hı hı.
Yine şimdi başlayacak oturumla beraber değerli banka genel müdürlerimiz var. Öğleden sonra yine finans ofisi gibi ve varlık fonu gibi farklı sunumlar olacak aslında. Hani gün içinde hem biz sektör temsilci olarak, biz gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren bir şirket olarak, sektör temsilci olarak finans sektörü ilgilendiren bir alan nihayetinde. Bir taraftan sermaye piyasaları tabii ki bizim sektörümüz için çok önemli.
Evet.
Diğer taraftan hem tüketicinin hem de geliştirici olarak bizlerin finansa ulaşması, finansal enstrümanları çeşitlendirmesi önemli. Bu zirveyle beraber aslında hem Türkiye'nin mevcut durumu, mevcut politikalar ve gelecekle ilgili planlamalar, finansla ilgili gelecek planlamaları ile dinleyerek aslında biz de kendi şirketlerimize ve sektör temsilcisi olarak geleceğe yönelik planlamalarımızı ve öngörülerimizi ortaya koyuyoruz.
Evet.
Gerçekten başarılı bir zirve ve yoğun bir katılımın olduğunu net bir şekilde görüyorum ve gerçekten aslında en önemli konulardan birisi finansın geleceğinin tartışılması. Türkiye'nin hem jeopolitik olarak hem de diğer taraftan işte bir bölgesel bir güç olarak geleceğe nasıl baktığı, gelecekle ilgili adımları net bir şekilde gördüğümüz bir zirve oluyor. Başarılı bir gün olacak. Birbirinden değerli sunumlarla beraber biz de aslında gelecekle ilgili daha doğru planlamalar yapabileceğimizi düşünüyorum.
Evet. Şimdi ben bir sektör temsilcisi olarak bu son süreçte Türkiye ekonomi modelinden bahsediyoruz. Yatırımın, üretimin öncelenmesiyle ilgili bir görünümden bahsediyoruz. Siz bu süreci nasıl geçirdiniz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Gayrimenkul sektörü için mesela finansmana erişim nasıl? Bu konudan sık sık bahsediyoruz. Selektif kredi politikasından bahsediyoruz örneğin. Sizin sektörünüzdeki yansımaları nedir?
Tabii şöyle, şimdi bildiğiniz gibi aslında bizim sektörümüzü en çok güçlendirecek olan alanlardan birisi sermaye piyasaları.
Hı hı.
Bilhassa işte gayrimenkul yatırım ortaklıkları, gayrimenkul yatırım fonları son dönemde çok revaçta. Ve bunun dışında önceki dönemlerde planlanmış olan gayrimenkul sertifikası gibi, yine gayrimenkule yönelik altyapı yatırım fonları gibi birçok yatırım aslında platformları var. Bizim bunları geliştirmemiz lazım. Bu alanlarda yatırımları artırmamız lazım ve daha çok bireysel yatırımcıya ulaşmamız lazım. İnşaat sektörü ve gayrimenkul sektörünün aslında diğer taraftan da yine biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde açıklaması yapıldı. Kasım ayının ortalarında bir emlak konut önderliğinde yeni bir kampanya bekleniyor aslında. Burada da nihai tüketicilerin hem orta ve orta üst gelir ihtiyaç sahibi vatandaşların ihtiyacı olan kredilere ulaşması için bir kampanya bekliyoruz aslında.
Hı hı.
O noktada sektör temsilcileri olarak taleplerimizi iletiyoruz. Bundan önceki dönemde biliyorsunuz alt gelir grubu vatandaşlar için çok büyük bir sosyal konut kampanyası gerçekleştirildi ve gerçekten çok uygun vadelerle ve çok uzun vadelerle aslında vatandaşımızın ihtiyacı olan ürüne ulaşması sağlandı.
Evet.
Önümüzdeki dönemde de işte orta ve orta üst gelir grubuna da yönelik bir kampanyayla beraber aslında toplumun çok büyük kesiminin ihtiyacı olan konuta ulaşması sağlanacaktır. Nihayetinde pandemi az sonrasında bildiğiniz gibi dünya genelinde her yerde ciddi şekilde konuta ihtiyaç oluştu.
Hı hı.
Ve bu ihtiyacın karşılanması için bence Türkiye en önde giden ülkelerden birisi ve atılan bu atımlarla beraber sektör ve istihdam daha çok artıyor. Tabii ki demin bahsettiğiniz gibi Türkiye ekonomi politikasıyla daha çok yatırım, daha çok istihdam sağlıyoruz.
Evet.
Biz de gayrimenkul sektörü de aslında bu istihdam içinde en önemli paya sahip sektörlerden birisi. Geçtiğimiz yıllarda bir dönem gayri safi yurt içi hasıla içinde %6,5'lar seviyelerindeydi.
Evet.
Şu an 4,5 seviyelerde gidiyor. Tekrar yine 6,5-7'ler seviyelerine çıkması ve Türkiye'nin nitelikli konuta ulaşması, daha çok daha hızlı bir şekilde ulaşması ve kentsel dönüşüm gerçeğine tabii ki değinmemiz lazım.
Evet.
Riskli yapabiliyorsunuz. Deprem, deminki içerideki sunumda da zaten sigortacılık sektöründe de deprem riski çok önemli bir şekilde, net bir şekilde belirtildi. Bu sebepten dolayı biz mevcut depreme dayanıksız yapımızda hızlı bir şekilde dönüştürmek zorundayız.
Muhakkak.
Bu da tabii ki her şeyin başı tabii ki finansal modellerle ve finansman enstrümanlarla oluyor. Bu sebepten dolayı finans çok önemli hepimiz için.
GYO'ların son zamanlarda oldukça revaçta olduğunu biliyoruz.
Evet.
O konuya değinmeden önce sosyal konut projesiyle ilgili etki alanını sizden dinlemek isterim. Birçok alt sektör etkisi var. Sadece istihdam sizin bahsettiklerinizden biriydi ve diğer sektörlere ne getireceğine dair de yorumlar almak istiyorum mümkünse.
Tabii biliyorsunuz inşaat sektörü 250 alt sektörü harekete geçiren bir sektör aslında. Etkileşim çok yaygın bir sektör.
Evet.
Ve hani şöyle bir değerleme her zaman yaparım. İşte İstanbul'dayız. Şu an İstanbul'daki bir şantiye Edirne'den Hakkari'ye kadar insanlar çalışır ve ocak kaynatır. Gerçekten Türkiye'nin geneline ulaşabilen bir sektör. Hani diğer taraftan sosyal konut projesi hem ekonomik aktiviteyi çok ciddi şekilde artıracak. Milyonlarca insan başvurdu biliyorsunuz.
Evet.
Bugün de herhalde son günü 31 Ekim son günü herhalde başvurunun herhalde ve gerçekten 500 bin konut da hani dünyada ben elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum. 500 bin konut gerçekten çok ciddi bir rakam dünya ölçeğinde ve önümüzdeki dönemde de tabii ki bunun hem ekonomik hem de diğer taraftan İslam tarafında çok olumlu etkilerini göreceğiz.
Evet. İnanç Bey, çok teşekkür ediyoruz. Yine sohbetimize devam ederiz.
Ben teşekkür ederim.